Benim adım Ahmet Işık, 17 sene oldu ben bu işi başında. 6.30-6.35 dedi mi geçerim arabayı çalıştırırım. 10 dakikada yolum var, 10 kala ben orada oluyorum Yakıyorum tükümü, koyuyorum kahvemi. Oh, saatim geliyor. O yavaş yavaş işlerimi yapmaya gidiyorum. Köpekler de benden kavuşuyor ana yol üzerinde. Ondan sonra başlıyor biz. Bir gün bir tarafa gidiyorum, bir gün bir tarafa gidiyor. Sanayisi var, ana yolu var, sarhoşluk arkaları var. Kaba çöpünü önce bir alıyoruz. Her vatandaş gömünde bir poşet bulundurması lazım. Maskesini veya ıslık havlusunu, peçetesini onun içine koyup güzelce ağzını bağlayıp her taraf çöp atması lazım. Ama yok, yok. Peçeteyi yerde, ıslık havluları yerde. Göre göre maskelerini yere attıklarını görüyor. Mesela yukarı ikinci kattan baktı dövüme, Alacaksın diyor, İstiyorsan almadı. ki alıyor. Saygı maygı yok. Bura bitmiştir işimiz gerçekten zor. Atma diyemez dediğimiz zaman suçlu biz oluyor. Bizim görevimiz pistasınlar, temizleriz. Ben dokuz tane insana bakıyorum. Benim maaşım, benim kendime değil. Geçenlerde şikayet etmiş bir mekan. O binanın sol tarafını aldım. Oraya girdim. Daha saat 8. Ee sen buraya kaç günde bir geliyorsun? Her gün ben buradayım. Her günde geliyorum. Ne varsa süpürüp götürüyorum dedim. Ama geç açtıkları için benim gelip gittiğimi görmüyorlar. Hep benim, benim, benim. Başka bir şey yok. emekliliğim az kalmış. Daha da işten gelerek çalışıyorum. Çünkü benim o maaşa ihtiyacım var. Bu yaştan sonra beni kimse kabul etmez. Nere varsa beni kimse iş alamaz. neler atılmıyor, neler. İçtikleri bira şişeleri, tenekeler, yoğurt kovasını bile topluyorum ben yolların kenarında, yoğurt kovası. Adam zırlıyor, zırlıyor, zırlıyor. Tam bizim mevkilere geldi mi? Tırık. Ya yolun ortasına gidiyor. Veya şarampara şeye bizim oluklara yuvarlara kadar kırılıyor, saçılıyor. Her şey oluyor bizim burada. Bizim sahildeki çöp kubaranı devirdiler, yıktılar, yaktılar. Ben bunu gözlerime şahit. Adam kafayı bulmuş. Veya sevdiğinden veya başka bir birinden kavga etmiş. aldırıyor, şeye defi vuruyor. Vatan bizim vatanımız ya. Amanın şey yapmasınlar ya. Atmasınlar. Diyemiyoruz dediğiniz zaman biz attık. Temizleyen dedi. İnsanız. Benim yaşım 58. Önce eğitim. Ama görmemişik ki.